Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte LUNC cephesinde gelecek olan oylama, yani daha doğrusu halihazırdaki oylamayı bir yorumlayalım. Birçoğunuzun kafası karışmış bu oylamanın fiyata olumlu olumsuz etkilerini bir ele alalım ki olumlu etkileri çok yüksek. Fiyatlarda düşüş var. Sadece LUNC değil, kripto paralarda genel çapta bir düşüş söz konusu. Bunu ele alacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak da bir duyurumuz var. DXP Token XRP ağından destek alan oldukça güzel kaliteli bir proje. Direkt zaten XRP Ledger'ını kullanıyor arkadaşlar proje. 14 cent şu anki ön satış fiyatı ve 35 centten listelenecek, minimum 35 cent, yani 1 dolara kadar, 35 ila 1 dolara kadar listeleme veriyor 35 centle. 35 centin altına düşmeyeceği söyleniliyor zaten. Burada da görebilirsiniz. Projenin tüm kodları açık bir şekilde, açık kaynak şeklinde paylaşılmış. Kontrat adreslerine varana kadar her şeyi şeffaf bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Fiyatı günlük olarak artıyor fiyatı. O yüzden ne kadar erken alırsak o kadar fazla kar edeceğiz projeden. Ben yüklü miktarda giriş yaptım projeye. Detaylandıracağız bu projeyi de ama linkleri açıklamalara bırakacağım. Linklerden sizler de inceleyebilirsiniz. Videonun ilerleyen kısımlarında konuşacağız. Terra Classic'te büyük gelişme, 27 milyon USDC ve 959 milyon LUNC erişebilir hale gelecek. Versiyon 2.1.0 güncellemesiyle bozulan eski sözleşme yürütmesi düzeltilecek. Bu 2022 olması lazım versiyon 2.1.0. Teklif yakında doğrulayıcıların oyuna sunulacak. Çalışmanın arkasında yine Strahgol var. Bu isim validatör. Önemli bir validatör ve şu anda LUNC ekosistemini, USDC ekosistemini tekrardan küllerinden doğdurmaya çalışıyor arkadaşlar. İşte bu USDC Repeg'den tutun da versiyon güncelleştirmeleri, yeni oylamalar bu isimlerden çıkıyor. Vegas'tan çıkıyor, Strahgol'dan çıkıyor. Bu isimler LUNC ekosistemini güçlendirecek isimlerdir. Bunların projelerini kontrol etmemiz lazım, incelememiz lazım. Bakın bu proposal çekirdek yükseltmesiyle eski sözleşmeleri düzeltip fiyatı en azından toparlamaya, ekosistemdeki eksikleri gidermeye yönelik bir versiyon güncelleştirmesi oylamaya sunulacak. Muhtemelen oylamadan geçer arkadaşlar. Ne olur peki hocam? LUNC'un fiyatını yükseltir. Burada bakın bir yorum. Bu önerinin ekosistem için oldukça değerli olduğuna inanıyorum denmiş. Küçük bir temel düzeltmeyle milyonlarca LUNC USDC'nin kilidi açılabilir, eski sözleşmeleri geri yükleyebilir ve Astroport ve TerraSwap gibi protokollere işlevselliği tekrardan kazandırılır demiş. Yani ekosistemi olumlu etkileyebilecek bir oylamadır arkadaşlar. Bu oylamayı da detaylandırmış olduk. MicroStrategy geçtiğimiz hafta ortalama 114 bin dolardan 525 adet Bitcoin satın aldığını duyurdu. Bilginiz olsun. Balinalar toplamaya devam ediyor. Bakın çok önemli. Balinalar topluyor. Bir balina az önce paylaştım bunu 4 saat önce. Bir balina 61.65 milyon dolara, yani 61 milyon dolara 13 bin adet Ethereum satın aldı. Fiyatlar Az biraz düştü. Balinalar toplamaya başladı. Peki bu balinalar neden topluyor? Bunların amacı ne? Bizim bunu bilmemiz lazım. Öncelikle balinaların topladığı seviyeleri bir ele alalım. Şöyle Ethereum'u açacağım. Şimdi Ethereum burada güzel bir yükselen verdi mi? Verdi. Dirence geldi mi? Geldi. 4750-4800 direncine. Ufak çaplı geri çekilme aslında Ethereum'da bu beklenen Fed faiz açıklamasından sonra diyoruz ya her zaman yükseliş gelecek. İşte bunun biraz da olsa kırmak için de bu düşüş. Yani yükseliş gelecek düşünceleriyle açılan long pozisyonları tasfiye edildi. Zaten şu şekilde likitasyon haritasına da baktığımızda Bitcoin'den yola çıkarak yukarı seviyelerin hep patladığını görüyoruz. Son 24 saatte 500 milyon dolar da en son sanırsam 440 milyon dolar likit edilmiş. Bunun temel amacı Fed faiz toplantısına az bir zaman kaldı ve açılan long pozisyonları temizleniyor arkadaşlar. Bakın balinalar bunun farkında, düştükçe topluyor. Çünkü biliyorlar ki Fed faiz açıklamasından sonra yükseliş gelecek. Bu düşüşler düzeltme düşüşü. Bu düşüşlerde toplarsak biz yükseldiğinde iyi fiyata satarız düşünceleri var. Bunu buradan aktarayım. Yani yükseliş gelecek. Ben birçoğunuzun aksine bu düşüşlerin toplamaya çok çok münasip olduğunu düşünüyorum. Özellikle LUNC Coin'de bakın fiyat neredeyse arkadaşlar tepe seviyeden %7 düştü. Ripple da aynı keza. 3.20'lerden 2.99'lara düştü. Yani bu ne anlama geliyor? Bu piyasada genel çapta bir düzeltme var. Bu düzeltmeler olur. Biz ne yapacağız? Biz krizi fırsata çevireceğiz. Buralardan toplayacağız. Yarın bir gün Fed faiz indirimiyle birlikte gelecek olan olası bir hareketlenmede iyi seviyelerden satabilme imkanı sunuyordur. Bilginiz olsun. Yine detaylar gelecek, konuşuruz. Şu an için durum vaziyet bunlardan ibaret. Bu teklif önemli. Teklif detaylandıracağız tabii ki diğer videolarda da gelen gelişmeler doğrultusunda. Mutlaka bizleri takipte kalın, önemlidir. Fiyatı etkileyeceğini düşünüyoruz doğrudan. Öte yandan bu DXP token mesela şu anda an itibariyle biri aldı. Ben bu kişinin direkt BSC Scan üzerinden ne kadar aldığını görebiliyorum. Bakın kim aldıysa da ne kadar aldığını görebiliyorum arkadaşlar. 81 dolarlık bir alım yapılmış. Burada da görüyorsunuz. Yani ön satışa halen katılıyorlar. Yani ön satış halen devam ediyor ve halen alınıyor proje. Zaten 9359 kişi şu anda ön satışta ve bu rakam günden güne artıyor. Peki neden bu kadar ilgi çekti, dikkat çekti arkadaşlar bu proje? Proje birincisi aşırı derecede şeffaf, güvenilir bir proje. Sebebi de Forbes gibi önemli isimler paylaşıyor projeyi. Son iş ortaklıklarında şunu söylemişler arkadaşlar. Wow Summit'la iş ortaklığı gerçekleştirdiğini, WowSummit.net'le bir iş ortaklığı gerçekleştiğini söylemişler. Hong Kong kaynaklı, bakın Hong Kong kaynaklı bir proje zaten ve Hong Kong cephesinde iş ortaklıkları tam gaz geliyor. Ayrıca şunları demişler. Forbes'ta DXP haberini kaçırdınız mı diyor. DXP ilk kez Forbes ile birlikte Hong Kong'un en büyük etkinliği WoW Summit'e sponsor olmuş. DXP Token WoW Summit'a sponsor olmuş. Yani şu görmüş olduğunuz 2025 WoW Summit etkinliği Hong Kong'da gerçekleşecek bir etkinlik. Web3 projeleri, DeFi projeleri, ıvır zıvır her şey konuşuluyor arkadaşlar böyle etkinliklerde ve buranın sponsoru DXP token, yani şu an ön satışta olan token buraya doğrudan sponsor olmuş. Bu önemli bir gelişmedir. Ve bunu paylaşmışlar. Zaten Forbes gibi bir haber kaynağının paylaştığı bir projeden bahsediyoruz. 20 milyon takipçisi var. Yani detaylar link de bırakırız. Buradan kontrat adresleri, ıvır zıvır her şeyini inceleyebilirsiniz. Solid Proof, CoinSult'la zaten anlaşmaları var. Trustnet skoru %80. İnceleyin, kafanıza yatarsa yatırımınızı yaparsınız arkadaşlar. Ben kendim detaylıca inceledim ve yatırımımı yaptım. Yüklü miktarda satın aldım. Detaylar geldikçe konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.